Ay, ay. Bu oyuna ne zaman yeni map gelecek acaba ya? Resmen Antep fıstıklı kornet olmuşsun kelçom demiş. Bir tık bir tık. Ay ay ay. Map'i kapat ne ya? Ha. Aa, o marka cinsten model. Beyler sakin olun. Odaklandık. Oyun sesi nasıl? Okey Tom her şey. Oyun sesi bir tık fazla gibi gibi. Aa! Geldi geldi. Garanti oynuyoruz. Oy. Babanın ilk birinciliği beyler bakın. <laughs> Lan oyunu kaybedeceğim. Beyler. Geçtik, güzel güzel. Birinciliğe adım adım bak. İlk kural. Oyun sesi güzel mi? Kısayım mı? Bir tık bir tık tamam, bir tık kıstım al. Şimdi on numara. on numara şimdi. Bu map'i de zorlaştırmışlar. Çiftçi düştün mü lan? Utanmaz arlanmaz herif. Helal helal. Hı, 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 hı. Sen misin lan bu çiftçi? Aynen bu çiftçi lan, bırak. Bırak. Hop selamünaleyküm. Tamam tamam yeter, çekilin. Babanın main oyunu ya. Baba tek tabanca oynar bu oyunu. <laughs> Aa! Gergin dakikalar. Çekil çekil, bekleme yapma. Zong tuttum. Arkadan model tuttuk. Geliyor geliyor. Hop bir anda. Oha o kadar aralık ne? Oha. Zong zong. Oğlum çekil anne. Ha. Tutacak başka adam yok sanki. Deniyor. Bir tık zorlaş. Hop selamünaleyküm. <laughs> Hop. Güzel. Baba geldi. Bura hızlı mı kayıyor? Bir tık bana mı öyle geliyor? Okey hadi bitsin artık ya. Map çok kolay oğlum ya. Zorlaştırmalarına rağmen kolay.
<laughs> Derken ha? Ne oldu öyle? Ben düşünce mi bittim hep? Geçtik geçtik. İnandık inandık. Full focus hard motivated. Aç kapıları Veysel Efendi. Bura açılacak. Sol açılacak yine. Aa! Kaynağı yaptık. Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun sen benden izin almadan? Zo Ay tamam, güzel güzel. Oğlum. Bana bak, bana bak. Hayır. Orta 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 açıl. Hop. Güzel. Tertemiz. <laughs> Kavga çıktı erken. Gerilim has safhada ya oyunda. <laughs> Bu sevdiğimiz maplerden. Sevdiğimiz maplerden. Dubai'den aleykümselam. Full focus hard motivated again. Oğlum şu öndekinin desenleri, rengi falan çok güzelmiş lan, kahverengi olan. Bir tur vurduruyoruz. Bir tur vurduran burada. Bir tur daha. Oy. Bir tur daha vurdurdum. Tertemiz. Tamam, şimdi ayağa kalkabiliriz. Yavaş yavaş. Yavaş. Ne oldu yavaş. Güzel. Hop. <laughs> Lan apta kim o mal? Ayağıma takılan. Ayağıma takılan mal. Oğlum kim bizim adamlar? Full yatalak ya. Bizim parti full yatalak. Zon. Bak. Bizim herifler benim ayağıma köstek oluyor. Var mı ya böyle bir şey? Çekilin lan. Çekilin lan. Okey to. Aa. Var mı? Ah. <laughs> Zıplamadı, zıplamadı. Zıplamadı. Geldim, geldim, geldim. Zon, güzel. Çekilin. Babaya yol ver. Gel lan buraya. Geliyorlar, gel. Çar zıplama. <laughs> O ne? Oluverir, oluverir. Yavrum taşıyayım ben seni. <laughs> Bir birincilik geldi ya bugün. Birinci olmadan bugün kapatmak yok beyler. Birinci ol yüz lira demiş bak adam. Beyler challenge. Map'e bakmadan ya da bakayım ya. Neyse. Düşürüyor sonra mallar. Yok mu ekrana bakmadan birinci şu geçmemiz bu map'i beyler? Yok mu? Var mı? Kendimize challenge okuyoruz ha. Çiftçi arkandayım oğlum. Sıkıntı yapma. Tamam bırak. Tamam bırak artık. Var mı? Burası burası tamam. Tutunun. Tutunun. Oyunda kendimize challenge yapıyoruz. Bak kalabalık yere geçeceksin önce. Bak en kalabalık burası bak. Tamam bırak artık çiftçi dalan gelirsem. Neresi? Bak burası, tutun. Tutun. İttir şunu, ittir. Yok mu ittirme? Tamam. Bak en kalabalık yere bakacaksın. Nereye geçtiklerine. Bir genel izleyelim şöyle bir. Bu üstte bir kalabalık var. Ortada kalabalık var. Tamam bırak artık belasını. Neresi lan? Oğlum bırak geri zekalı, niye tutuyorsun? Lan! Lan! Tamam bitti bitti bitti. Okey to. <laughs> Ekrana bakmıyorum, düşeceğim. Valla easy map. Easy map. Bir kişi düşmüş. Abi yüz lira yazayım ne mesajımı oku derken <laughs> bir mal ibreti alem olsun diye elendi ya. Şimdi ne geliyor? Bu da benim map. Babanın map. Geldi. Prime Gaming ücretsiz sürüm şeysini başladım. on iki lira çekleri hesabından. Bağlandım müşteri temsilcisi. Amerika'nı hallettim. David kankam ile yedi gün içinde iade eden demiş. What? Hadi çocuklar ittirin. Çiftçi itele oğlum. Bak gitme hemen önden önden. Aptal herif önce topu ittir. Çiftçi ittir oğlum. Bak gelişe bak ya, duydu geliyor bak. <laughs> İttir ha, sol yap sol yap. Helal oğlum takım. Çok güzel. Şimdi git şimdi git.
Hangi top geliyor? Sarı, bizim işimiz maviyle. Tuttum tuttum tuttum. İttir bunu, ittir bunu. <laughs> İt, lan bırak ama senin ha şimdi. Tut bunu. Bizim top ne alemde lan? Lezzet. Oğlum ne ara bitti lan oyun? What? Aptal maviler. <laughs> Buradan mavilere saygılar. Aynen. Şimdi bir takım oyun oynatır. Ne? Birincilik mi? Ne? Final mı? What? Hadi oğlum Keno. Dambi niye ön sıralara koymadın ya beni? Dambi. Bak adam en soldan gidiyor çakal. Malmış. Aç kapıları, aç kapıları. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aa, lan kalk ayağa. Ya yok öyle bir şey ya. Aptal herif, aptal sürüsü, aptal, aptal. Hayır. Top gelmese birinciydim bu arada ya. Hı-hı. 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 Bu seslendirmesini yapanım benim bu arada oyunun. Hı-hı. Bir dahaki, bir dahaki önümüzdeki maçlara bakacağız. Hı-hı. Devam ediyoruz. Arkalardan yerimizi aldık. Bak bak çiftçiye bak. <laughs> Bırak salak herif. Bak kaybedersek yani bu arada çiftçi. Kaybedersek yani. Koş koş geri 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 geri. Geri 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 geri. Geri geri bekleme yapma. Bekleme. Hop aradan aradan. Beni de al, beni de alın. Beni de alın.
Bir de burada vurdurursam <laughs> tamam. Eğlendik. Böyle altı F dört. Çek altı F dördü. Okey to. Çiftçi atın oğlum altı F dördü. Tamam. Çık çık çık. Anla ki anla. Anla. Oluverir arada böyle şanssızlıklar. Kostüm bir tık aşmadı bizi aynen. Diğer oyun. Bu oyunu kötü performans yaparsak skin değiştirdik bu arada. Dun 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 dun. Açılın. Aa. Tamam, sıkıntı yok. Aşağıdan da aynı hızla gidiyor. Sıkıntı yok. Oğlum. Hop, aradan kaynayışı gördün. Kaynayışı gördün. Açın kapıları Veysel Efendi. Oy, tertemiz tertemiz. Ay tamam. Geçeriz herhalde ya. Okey to. Ellizita. Mamacita. Skinden kaynaklı bir rehavet var üstümüzde. Kötü. <laughs> Avrupa'da gergin dakikalar. Hangi map? How to play negative the obstacles and race to the finish line. Line. Anladınız mı yoksa anlatayım mı? Anladınız mı, anlatayım mı? İngilizce plus plus plus. <laughs> Merhaba, iyiyim sen. <laughs> Beyler bakın, burada amatörler genelde zıplar bak. Burada amatörler genelde zıplar, professionaller zıplamadan geçer. Unutmayın bunu. Gördüğünüz gibi önlerden yerimizi aldık. Burada topa vurduracaksın ya, sıkıntı değil aynen. O ne lan, adamın kafadan sek... Top devam. Bak adamı düşüreceğim. <laughs> Olmadı. Okey to. Şöyle bir model. Ay adam gitti. Hop. <laughs> Hop. Lan kaybedeceğiz lan. Hayır. Woo. Çiftçi koş oğlum, dütüklüyorlar arkada. Oğlum kaybedeceğiz ha. Çiftçi adam tut. Geçtik geçtik. Çiftçi nereye? En önden gidiyor. Ya bıraksana çiftlik, beş saniye direği var burada ya. Adamı bekliyorum, en önden koşuyor böyle. Ee, geçmem lazım. Ee, ben geçmem, ben birinci olacağım. Geç lan. Geliyorum arkandan. Sıkıntı yok, sıkıntı, şaka yapıyorum. Şaka şaka. Sen kel misin? Yok kardeşim. Değil. Ve aşağı düşür bak, sonra ne oluyor görürüz. Merhabalar. <laughs> Merhabalar. Dur dur. Bakmadan geçiyoruz burayı. Buraya bakmadan geçiyoruz. Neresi geldi? Hop, tutunduk bir anda. Sıkı tutunun. <laughs> Gerizekalı. Hı hı. Şunun deseni çok güzel. Bu iki oyun önce de geldi. Ya. Dur beni tutma. Adamları tut. Adamları tut. Ya ne, ne istiyorsun ya? Bırak lan. Neresi? Oğlum çekil lan. Ha. <laughs> Adamın düşüşü. Sonradan ellerine tutunamadı. Hı hı. Kalabalığı takip. Ya bırak şimdi, sokarım ağzına dalgaya. Hop. Bitti mi? Tertemiz. Adam rencide oldu. <laughs> Merkezin önüne düştü bir tane. Bak burada, burada zorlaştırmışlar ha map'i. İki şaka yapmaya gelmiyor map'te yani.
Çekilin lan. Zong. Ay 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 ay. Ha, çekil. Daha var. Tuttum. Ah. <laughs> Bu ne oğlum? Uzun uzun gelip tuttum. Hop. Aa, aa. Sıkıntı yok. Bir anda sağdayız. <laughs> Bak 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 bak. Hop. Aa. <laughs> Çiftçi bir tutarsan senin belanı atarım bak. Haberin olsun. Hop tuttum. Oğlum benim adam zıplıyor, yerden kalkamıyor. Ben anlamadım ya. Çekil çekil, hızlandı. Abi zıplayınca düşen bir benim karakter var galiba oyunda. Ulan seni tutsam demiştim bu arada. Ah. Ah. Bitti bitti, tamam bitti. Hareketi kestin. <laughs> Hareketi kestin. <laughs> Çok korktum bir an. Bir an altıma sıçan yani fark etmeksizin. Oh. Birincilik geldi, birincilik. Rahat olun. Rahat ol, birincilik geldi. Canınızı sık. Ay direkt final attı lan. Ay. Abi de çok mutluyum. Kedi izleyimin sonunda fırsatım oldu. Keno köyden bir şey ister da çift domates getir. Köy domatesi. Var mı ince kabuklu pembe domates? Bir dakika final, bir dakika. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin. Aa, bekle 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 bekle. Oradan aa geçti. Adamın geçişe bak la. Aa adam oyunu, hiç, oyunu hiç çözmüş.
Yine son tur, son tur. Son, son artık. Sonuna geldik, yeter. Yeter. Son şans. Birinci olduk, olamadık, oyunu sildik bu arada. <laughs> Son, son. Last dance. Köy domatesi getir. Aynen, full soldan yazdıracağım bir dahakine. Menan abi patates kafası skin'i en iyisi Menan abi demiş. Abi biz biz senin muhabbetin için izliyoruz. Sadece LoL değil de Fall Guys tarzı eğlenceli oyun arası muhabbetin sadece tüm oyunlarda seni izlerim, izleyemezsem YouTube'dan kaçırılan. Eyvallah Mustafa Biyik. İkilik mi attı? Ay. Vurduruyoruz beyler bir tık. Vurdurun burada. Çekil. Abi vurduramadık da ya. Bir tane daha güzelinden vurdurursam eğer zong tertemiz. Oy nasıl kaynak yaptım belli değil bu arada. Bak şu öndekine bir ya da yapamayız. Aa! Ortadan gittik. Risk aldık, ortadan gittik. Geçtim mi? Hadi be. Risk aldık, ortadan gittik. Son tur. Ananı. Orada kaybedeceğiz oyuna. Hop. Yok yok, her türlü geçtik, her türlü geçtik. Her türlü, her türlü. Her türlü. Hop. Gel lan buraya, nereye gidiyorsun sen? Oğlum lan. <laughs> Risk, risk bizim işimiz. Aha. Aa. Aa.
Aa. Abicim domates geliyor mu gelmiyor mu? Eyvallah amcaoğlu. Domates geliyor mu gelmiyor mu abicim? Beyler yok mu ya şöyle bir köy domatesi pembe organik. Kamyon mu? Doğru söylüyor. Delikanlı gibi bak. Afyon sucuğu. Ne deniyordu ona? Başka adı vardı onun afyon sucuğunun. Neydi? Neydi onun adı? <laughs> Bağlam bağlam ha. Beğalam. Beğalam beğalam. Ya bu oyun çok sürüyor. Oğlum o ne lan öyle? Bu da çok sürüyor ya. Gereksiz uzun. Sağa geç, sola geç yani insanın başı. O çiftçi bir daha çekersen yeter artık.